마지막처럼 마지막 밤인 것처럼.
Nutellalarım, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz, ay oyun kastı. Ha, başlıktan da gördüğünüz gibi yazlığıma gidiyorum ve aşırı mutluyum. Çünkü biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi, Tropical diye bir şey. Ee, o yüzden ben de gideyim, ee, yani orayı yazlık, orayı yazlık yapayım dedim. Öyle işte. Şimdi e, ben şöyle göstereyim. Benim bu ve bu hazır. Yani o yüzden ya bu ve ya konuşamıyorum ama e, <laughs> unutmuşum bayağı. E, valizlerim hazır. Böyle. Böyle. E, bu arada bir evim yok, o yüzden stüdyodaki evi şey yaptım. Neyse. Şimdi o zaman gidelim. Durun şundan bir tane yiyeyim. <laughs> Tamam. O zaman çıkalım hadi. Size yolda yürüyüşü falan da göstereceğim. Evet. Ay, evet. Ay, ya ne oluyor? Heh. Evet arkadaşlarım, şimdi geldik. Ee, hiç sıra yok, o yüzden direkt geçebilirim. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ee, hoş buldum. Biletiniz nereydi? Ee, İspanya. Tamam. Bu arada arkadaşlar yazlığım İspanya'da.
Bye.
Şöyle biletim. Piu. Bunu girişte okutacaksınız. Pasaportunuza bakabilir miyim? Tabii. Tamamdır efendim. Geçebilirsiniz. Ee, koyacağınız valiz var mı? Bu ikisini göndermek istiyorum. Tabii efendim. Teşekkürler. Şimdi buraya şeylerimizi koyacağım. Evet, buyurun, evet. Tamamdır efendim. Buraya gelebilir misiniz? Tabii. Tamam, buraya gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ay, evet Nutellalarım. Bir dakika, araba Araba geçti de. Ha, ee, evet Nutellalarım, şimdi bekliyoruz uçağın açılmasını. Da işte içeridekileri temizliği falan yapıyorlar. Biz o yüzden bekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Evet Nutella'larım şimdi... Ay şurada konuşayım, utandım. <laughs> Evet şimdi açtılar uçağı. Ee, Türkiye İstanbul uçağı. Ay, ne alaka? Türkiye İspanya uçağı. Evet merhaba. Merhaba efendim, biletinizi lütfen. Aa, tabii bir dakika. Ee, ha, pardon. Buyurun biletim, bu da pasaportum. Tamamdır efendim. Ay, şunları biletinizi alayım. Biletinizi alıyorum. Ee, e, aa, ya bir dakika. Kapanır mısın? Ah, heh, oldu. Evet, tamam efendim, geçebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi e, telefondan bakayım. Şey şey e, yedi sekiz yo dur. E, dört, üç ve dördüncü koltuklar arkadaşlar. Burası sanırım. Ya çok güzel. Bilerek buraya aldım çünkü burada ayak koyma yerleri falan var. Bir de yastık ve televizyon var. <laughs> Neyse şimdi ben şuraya oturayım. Çok güzel. Buraya kendime özel aldım yani. Şimdi bakalım diğerleri de gelecek. Ben biraz zaman geçince yine açarım. Sayın yolcularımız, uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayınız. Evet, kalktık arkadaşlar. Öyle yani. Aslında uçakta çekebileceğim çok bir şey yok. Ama yemek servisi falan gelince çekerim.
Buyurun efendim, dediğiniz bir şey var mıydı? Ee, evet, bir tane bir tane de su alayım lütfen. Tabii ki efendim, ben getiriyorum. E, pardon, bir tane de tavuklu şey alabilir miyim? Sandviç? Tabii. Tamamdır. Şöyle buyurun efendim. Evet, şimdi aldım. Bunları yiyeceğim. Şimdi ben biraz izleyip, şöyle izleyip birazcık daha yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar şu an inişe geçtik. Yani şu an geldik. Ee, birazdan ineceğiz ve çok heyecanlıyım. Sayın yolcularımız, inişe geçiyoruz. Evet canlarım, şimdi geçtik inişe. Ben ya indik şu anda. Ee, o yüzden herkes böyle kapılara dolaşacak. O yüzden ben hemen çıkacağım buradan. Ay geldik. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Ay geldik. Şimdi valizlerimi alacağım. Hah, hemen geldiler. Genelde iki saat valiz bekliyorum ama bu sefer beklemedim. Şimdi şu çantam, bu çantam dolu. Bu çantanın içine koyalım. Şimdi taksiye atlayıp gidiyorum. Evet canlarım, geldik yazlığıma. Ee, bu part bir olacak çünkü yazlığın e, vlog, yani turu çekeceğim. Bir de ve gidiş olacak. Tabii ha, <laughs> az önce motor geçtim. Şimdi size turu çekeyim. Şunları şuraya koyayım. Ay. <laughs> Burada bir tane denizin üstüne bir şey koydum. Böyle gitar var. Böyle güneşlenecek yer ve böyle küçük bir şey var. Burada da böyle yapmalık bir tane deniz şeysi var. Burada bir tane, unuttum adını. <laughs> Burada iki tane oturma yeri, bir tane de şemsiye var.
Burada da böyle bir yer var. Burada oturup böyle keyif çatıyorum. <laughs> Sonra mutfak birazcık değişik oldu yani. Ee, burası buzdolabı böyle. Burada da böyle bir koltuk var. Burası da böyle. Burası odam ve balkon. Ee, burası böyle böyle böyle. Balkon da çok güzel böyle. Baya güzel manzarası. Burası da banyo. Burası da <laughs> banyo. Banyo da böyle ve bence çok güzel. Öyle. Ee, bu video biraz... Ay bir dakika. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. Ee, özür dilerim Nutellalarım. Ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, artık daha çok video atmaya başlayacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.